Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Leyla. Hepiniz Fen Bilgisi Öğretmeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere KPSS'ye bir ay kala neler yapmalıyız bunlardan bahsetmek istiyorum. Ben dahil KPSS'ye girecek tüm arkadaşlarımın stresli olduğunun farkındayım. Çünkü bu aynı stresi ben de yaşıyorum. Az çok ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız zaten biliyoruz ama tekrar edip bu stresimizi azaltmak istiyorum. Şimdi biz genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri ve alan olmak üzere 3 tür sınava giriyoruz. Genel kültür, genel yeteneği bir saydım. Ayrı sayan arkadaşlarım da var. Toplamda 22-24 adet ders falan ediyor. Hani eğitim bilimlerinde 2 dersi birleştirmezsek 24. Eğer birleştirirsek 22 tane dersimiz var. Öncelikle ben bu süreçte yapmamız gerekenleri kendim madde madde yazdım. Çünkü bunu kendim gördüğümde de daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani bunu düşünmek, hani şey derler ya, söz uçar yazı kalır. Yani düşünmekten ziyade gözümüzün önünde olsun, görelim, girelim, çıkalım, gerekirse okuyalım ve neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız bunları göz önünde bulunduralım. Siz de isterseniz benim anlattıklarımı not alarak böyle bir dolabınızın kapağı olabilir veya odanızın kapısı olabilir veya not astığınız bir duvar varsa oraya asarak bu bir aylık süreci gevşetmeden sıkı bir şekilde ilerletmenizi sağlayabilir. Öncelikle benim yani yapmayı sevdiğim şey şu, hangi konularda eksiğimin olduğunu bulmak istiyorum ve bunu öğrenmek adına nasıl öğrenebilirim? Oturup acaba genel kültürde ya da genel yetenekte nerede eksiğim var diye düşünmeyeceğim tabii ki. Oturup deneme çözmem gerekiyor. Bu denemeleri çöze çöze çöze, şimdi ilkini çözdük denemenin. Netimiz ne yaptı? Düşük çıktı. Ne yaptı? Moralimiz bozuldu. Ya zaten kötü, seneye çalışırım, işte bu yıl çalışmayayım, şöyle böyle falan gibi mantıksal sıkıntılara giriyoruz. Bunlara gerek yok. Denemeyi çözüyoruz. Netimiz düşük de çıksa yüksek de çıksa öncelikle yanlış yaptığımız sorulara bakıyoruz. Ve boş bıraktıklarımıza. Bu sorular hangi konulardan geliyor? Bu hangi konulardan geldiğini tespit edip bu konulara öncesinden bir tur daha çalışıyoruz. Daha sonra ikinci denemeye geçiyoruz ve tekrar deneme yapıyoruz. Baktık 1-2 net de olsa oynama var. Tekrardan yine yanlış olan ve boş olan sorularımıza dönerek onların konularını bulup yeniden bu konulara bakıyoruz. Ki yine aynı taktik, yani ilk yaptığımız denemedeki taktiği diğer denemelere uyguluyoruz ve bunu genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri ve alan derslerin hepsinde uyguluyoruz. Eksik konuyun olduğun konuyu fark edip telafi ediyorsun yani. Ve şurada hata yapmamalısınız. Mesela konuyu ben öğrendim deyip kenara atmayın. Ya ben diyelim ki matematikte temel kavramlar konusunu biliyorum, öğrendim artık hani. Artık bu konuya çalışmama gerek yok deyip bırakmayın. Çünkü daha sonrasında bunu unutma ihtimaliniz var. Tüm konulara hakim olmaya çalışın. Konu ayırt etmeyin. Çünkü hangi konudan kaç soru geleceğini tahmin etsek dahi bilemiyoruz. Belki de sizin o kenara attığınız konu sınavda karşınıza bir soru olarak gelebilir.
Daha sonra bu da çok faydalı aslında. Boş zamanlarımızda soru çözüm videoları izlemeliyiz ki farklı soru çözüm taktikleri bulabilelim. Yani hep aynı tarzda çözmektense belki daha kısa yolu olan bir çözüm taktiği vardır o sorunun. Veya sizin fark etmediğiniz, daha kolay çözebileceğiniz bir taktik vardır yine aynı sürede. Ama daha pratik yapabileceğiniz, yani unutmayacağız bir çözüm yolu vardır. Farklı farklı soru çözüm yöntemleri öğrenmek size sınavda ayrıcalık kazandıracaktır. Bunu da not edelim. Kenara bunu atmayalım. Ve şimdi çoğu insanın da yaptığı bir yanlıştan bahsedeceğim. Güncel bilgileri kenara atıyorlar arkadaşlar. Sakın böyle bir şey yapmayın. Yani güncel bilgiler zaten hepimiz haber izliyoruz. Hepimizin sosyal medya hesapları var. Bu hesaplardan birçok şeyi görüyoruz, öğreniyoruz, duyuyoruz. Bunları öğrendikçe yani gerekirse bir kağıda not alın, böyle duvara asın ya da yanınızda taşıyın. Diyelim ki bir yere gidiyorsunuz, çıkarın, müzik dinlemek yerine bunu okuyun veya müzik dinlemek yerine YouTube'dan güncel bilgiler videoları dinleyin. Hani kulağınıza bir aşinalık gelsin. Ben kendimce bu güncel bilgileri Instagram'dan falan takip etmeyi seviyorum. Kaydediyorum. Daha sonra kaydettiğim kısma gidip tekrar tekrar oradan okuyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Çünkü bir şeyleri izlemek ve dinlemek bende kalıcı olmuyor. Görmek, okumak, yazmak daha kalıcı oluyor. Sizde de neyin kalıcı olduğunu farkına varıp bunun üzerine gitmelisiniz bence. Ve güncel bilgileri kesinlikle kenara atmamalısınız. Daha sonra ÖABT olarak düşünüyorum ben bunu ama tabii ki bunun genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri de vardır. YouTube'da özellikle bazı hocalarımızın kanallarında kamplar düzenleniyor arkadaşlar. İşte mesela ben şu anda fizik kampındayım. 3 saatlik bir video. Bu kampta fiziğin belirli konularını, daha doğrusu fiziğin yarısını 3 saatlik bir videoda anlatmış hocamız. Oradan soru çözümü yapıyor. Konunun üstünden bir özet geçiyor. Bu da sizin tekrar etmeniz adına çok güzel bir yöntem olacaktır. Bu kampları araştırıp isterseniz YouTube'dan bu kamplara katılarak kendinizi bu bir aylık süreçte daha fazla ilerletebilirsiniz. Ve en aslında üniversite sınavına hazırlanırken de KPSS'ye, ALES'e, YDS'ye hazırlanırken de bizim yaptığımız en büyük hata son bir ay kala, son 2 hafta kala bırakmak. Bırakmayın, siz bir yıldır emek veriyorsunuz zaten. Neden bunu bırakasınız? O bir aylık süreçte, 2 haftalık süreçte ya da bir haftalık süreçte siz bıraktığınız zaman bilgileriniz illaki geri plana atılıyor. Unutuyorsunuz, çözme taktiğini unutuyorsunuz, süreyi ayarlamayı unutuyorsunuz. Böyle yapmayın. Bir yıllık bir emek var veya 2 yıllık ortada veya birkaç aylık ama ortada bir emek var. Bu emeği hiçe saymayın. Hani son bir ay kaldı ben bırakayım demeyin. Bırakmayın yani. Zaman ilerledikçe işte yani netim artmıyor, ne yapabilirim, işte ilerlemiyor. Farklı farklı çözüm yolları aramayın, kaçmayın.
Hepiniz kendinizin nasıl bir yöntemle ders çalıştığı zaman net artıracağını biliyorsunuzdur veya konuyu öğreneceğinizi biliyorsunuzdur. Bırakın o yöntemle çalışın. Farklı farklı yollar arayarak zamanınızı kaybetmeyin, kafanızı karıştırmayın, strese girmeyin. Özellikle şunu da yapmayın. Şimdi arkadaş gruplarında olur ya, ya ben işte alandan 65-70 net arası yapıyorum. E yap, bana ne? Yani senin netin beni ilgilendirmiyor. Siz de bu şekilde düşünün. Kimsenin neti sizi ilgilendirmiyor. Kimsenin aldığı puan, kimsenin sıralaması sizi ilgilendirmiyor. Sizi ilgilendirmeyen şeylere kulak asmayın. Herkes sınavda kendi yaptığı netle, kendi başarısıyla bir şeyler yapacak sonuçta ilerleyen zamanda. Bu yüzden işte benim arkadaşım benden o net fazla yapıyor, o atanır ben kalırım gibi psikolojik çöküntülere girmeyin. Bunlara gerek yok. Hani şeyde her koyun kendi bacağından asılır. Öyle düşünün yani. Herkes kendi yaptığı netle, herkes kendi çalıştığıyla bir yerlere gelecekse eğer, kimsenin yaptığı net yüksekmiş düşükmüş sizi ilgilendirmesin. Yani arkadaşınız sizden düşük net de yapıyor olabilir. Aa, o benden düşük net yapıyor, tamam ben atanırım refahlığına da kapılmayın kesinlikle. Belki de sınavda o sizden daha yüksek net yapacak. Nereden biliyorsunuz? İyi veya kötü kimseden etkilenmeyin. Ve başa dönerek şey söylemek istiyorum. Şimdi Instagram'dan ben size sormuştum ya, videoda neler olsun istiyorsunuz. Çoğu soruyu zaten Instagram'dan yanıtladım. Çünkü video içeriğine uymuyordu. Yani videonun konusuna uymayan sorular vardı ve o soruları es geçmek istemediğim için oradan yanıtladım. Bunun dışında birkaç soruya da buradan cevap vermek istiyorum. Şimdi netler ne durumda olmalı diye merak ediliyor. İşte hay alandan, eğitimden veya genel kültür, genel yetenekten ne kadar net yapmalıyız? Son bir ay kala ne durumda olmalıyız? Şimdi bunu da aslında istatistiksel şekilde açıklamamız mümkün değil bana göre. Çünkü son bir ay kala mesela başlangıçta eğitimden diyelim ki 50 net yapıyordunuz. Siz o bir ayda depar attınız, bunu 60 nete çıkardınız. Bu olabilir. Veya yüksek yapıyordunuz, sınav stresiyle düşük yaptınız. Bu da olabilir. Bunu bir istatistiğe dökmek, işte belirli bir sayıya düşürmek bence mantıklı değil. Bunlardan da etkilenmeyin. Ya işte son bir ay kalan 50 netim olması gerekiyordu. Benim 45 netim var. Tamam, son bir ayda 5 net artırabilirsin. Yani bu tarz şeyleri hiç araştırmayın bile bence. Ben kesinlikle bakmam böyle şeylere. Yani her şeyden önce kendi psikolojinizi düşünün bu zamanda. Kendinizi sınava nasıl daha rahat gireceksiniz, nasıl daha rahat hissedeceksiniz o şekilde davranın. Tutup da işte saçma sapan şu soruda şeyde şu derste şu kadar net olmalı, bu derste bu kadar net olmalı gibi şeylere girmeyin. Girip işte kendi genel kültür, genel yetenek eğitim sınavınızın, kendi evde yaptığınız denemenin netlerini internete girip puan hesaplamayın. Bunlar saçma şeyler çünkü. Çünkü sizin o sınav psikolojisi kesinlikle evde yaptığınız denemeyle o sınavdaki psikoloji aynı değil zaten.
Yani evde yaptığınız şeyden de sonucundan da etkilenmeyin. Ha, evet, ona göre bir yol alın. Eksiklerinizi ona göre giderin. Ama unutmayın ki sınav psikolojisi, o sınav salonunda olmak, KPSS denemesinin önünüzde olması ve siz o kitapçığı verdikten sonra onun ÖSYM'ye gidecek olması daha farklı bir duygu. Bu sizi psikolojik olarak belki rahat hissettirecek, belki daha kötü hissettirecek. Böyle şeyler yapmayın. Ve şu anda dershane önerilerini soruyorsunuz. Hani ben kendi tarafımca 4. sınıfa giden bir öğrencinin KPSS için dershaneye gitmesine uygun bulmuyorum. Çünkü zaten okul dersleri var, stajınız var, staj belgelerini ayarlamanız var. Ondan sonra bir de dershane olacak. Siz hangi ara nefes alacaksınız? Zaten alamıyorsunuz ve derste çalışamıyorsunuz. Yani o gittiğiniz dershanenin size hiçbir faydası olmuyor. Dershaneyi ben mezun olduktan sonraki yıl öneriyorum. Çünkü kafanız rahat, okul yok, staj yok, ödev yok. Sadece tek ilgi odağınız KPSS oluyor. Haftanın 2 günü, 3 günü dershaneye gidiyorsunuz. Geriye kalan 4 günü sizin. Ve bu 4 günde istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Benim eklemek istediğim bir şey de var bir. Mesela kitap önerilerini de çok soruyorsunuz bana. Onun için ayrı bir video çekmek istiyorum ben. Ama şöyle söyleyeyim. Eğer yapı olarak şu anda eksik olduğunuz konulara, diyelim ki bir konuda eksiğiniz var. Onu tutup Pegem'den çalışmayın. Yani çünkü Pegem ayrıntı bir kitap. Sizi biraz daha zorlar çalışırken ve konuyu anlamanıza yardımcı olmaz. Sizi strese sokar. Onun yerine daha kolay, daha yüzeysel anlatılmış. Öncelikle yüzeysel olarak konuyu kapsamanız adına bir kitap alıp daha sonra Pegem'e geçmenizi öneriyorum ben. Çünkü siz konuya hiç hakim olmadan bir anda ayrıntılı anlatılmış bir konunun içerisine, bir kitabın içerisine, bir videonun içerisine girdiğiniz zaman kendinizi daha kötü hissediyorsunuz. Ben bunu nasıl öğreneceğim? Burada çok fazla bilgi var. Bu böyle miymiş? Ya ben bunu hiç duymamıştım gibi şeylere kapılarak konuyu öğrenmeniz daha zorlaşıyor. Ama onu daha yüzeysel olarak anlatan bir kitabı ele aldığınızda öğrenimi daha kolay olacağı için öncelikle temel kavramları öğrenirsiniz. Konuda ne anlatmak istiyor, nasıl anlatmak istiyor onu öğrenir. Daha sonra ayrıntı kitaba geçtiğinizde daha tamam ben bunu biliyordum zaten diyerek ilerlersiniz. Ve bu sizin öğrenmeniz açısından daha kolay olur. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, iyi günler. Ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen.